Hadi gelin, burası çok iyi. Burada oturabiliriz yani. Ay. Geldik. Ay cidden güzel yer seçmişiz ha. Vallahi değil mi ya? Çok beğendim. Hem de çok böyle atmosferi falan da güzel. Hoşuma gitti benim. Geldim. Tatlım nerede? Geldim. Kızlar siz de gidin isterseniz. Evet anneciğim, sen de git tatlımdan. Ay kumsaldan beraber. Aynen, hadi kumsal. Hadi tatlım, gidin siz de kardeşlerinizin yanına. Tamam. Gel kumsal. Geldim kanka. Ay kız valla nasıl işten izin aldın Ryan? Ya sorma canım benim ya. İşten izin alana kadar canım çıktı. Sırf sizin için. Ya canım. Canım benim. Ha bu arada çocuklar nerede? Burası çok açık bir yer. Gelin burada oynayalım ya. Dur Blue, kaçma. Görüşürüz anne, görüşürüz. Ablam nerede? Onlar mı sohbet etmeye gittiler? Evet biz sohbet ediyoruz, söyleyelim çocuklar. Tamam anne. Ay burası iyi, burada oturalım birazcık. Aynen. Bir şey diyeceğim. Bana Karamel mesaj atmış. Ne attı? İşte şey diyor, yok işte Hidden'la Dracula küsmüş de bilmem ne bilmem ne. Ha onlar mı? Evet ya. Bana da attı da ben sildim, umursamadım. Zaten engelledim onu. Ya. Hadi trencilik oynayalım. Aa evet olur Rainbow. Küçükler de mi oynayacak? Evet Blue. Blight yani, ne Blues ve. Peki biz Blue ile oynayalım isterseniz. Olur. Hadi gelin. Blue dur ya, kaçma. Hayvanı bezdirdiniz ya. Neyse alın oynayın siz Blue'yla. Hadi biz de trencilik oynayalım. Olur. Bu Merinos da çok güzelmiş değil mi? Evet. Trenin başı benim nokta. Ya ödümü kopardın misli. Neyse hadi oynayalım. Baş sen ol. Tamam. Tren kalkıyor. Binelim binelim. Tren kalkıyor.
Of ya, her şey bize göre dev değil mi? Annemlere baksanıza. Dev gibiler. Evet. Bu ne? Kamera. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Bence çok güzel bir oyun bulayım. Olur. Ama tüm oyunları oynadık. Yoksa... Ne yoksa? Ne oldu? Yoksa şey mi oynasak? Ne? Ya heyecanlandırma, söylesene. Allah Allah. Merinos da ev ne arar? Akıllı çocuk seni. Doğru. Ne yapacağız o zaman? Bilmem. Ne yapsak? Benim dediğim gibi ablamları korkutalım. Tamam. Hadi gidelim. Evet hadi gidelim. Beni de bekleyin. Geliyorum. Bıdı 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 bıdı. Oradalar. Tren durağa geliyor. Koşun koşun. Kaç. Aa, kaç kaç kaç. Aa, ne oldu ya? Of, domino taşı gibi devrildik. Aa, birisi kuyruğumu ısırdı. Ya burası yılan dolu. Ne? Ah. Eyvah. Ne yaptın ya? Kız korkuttum, bayıldı işte. Ah, ne yapacağız ya? Of. Kesin hapse gireceğim ha. Ya of ya, ne yaptınız? Şimdi suç bende olacak. Neyse ben de bayılma numarası yapayım. <laughs> Şunlara bak. Evet bayıldılar. Allah'ım ya, nasıl güzel ısırdım değil mi? Evet valla. Ne? Siz mi ısırdınız? Eyvah yakalandık. Kaçın kaçın. Durun, beni unuttunuz. Kaç kaç. Kaç Blight. Siz bittiniz. Buraya gelin. Aa, aa, aa. Dur dur ya bırak. Aa, ne kadar vahşisin yani. Ezerim sizi. Eyvah öldüler. Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun ya? Ya durun ya, ama benim suçum değildi. Kimse konuştuğumu bilmiyor. Kaçmam iyi oldu. Şimdi gidip kendime av yakalayacağım. Ah, ilk önce şundan başlayayım.
Oh, mis gibi tadı varmış. <laughs> Aa! Nereye geldim ya ben? Oh. Burası benim canım hayvanımın. Hayır. Yedi beni. İçindeyim. Oha, şu yediklerine bak.